Galatasaray üstüne konuşacağız. Nicolo Zaniolo'nun Galatasaray'da sanki bir geleceği yok gibi görünüyor. Atalanta ve Fiorentina ile yapılan pazarlıklarda sona gelindiğine dair bazı bilgiler var. E ne, nasıl görüyorsunuz Nicolo Zaniolo'nun geleceğini Zeki Uzundurukan?
Şimdi e, on, onunla ilgili Zaniolo'yu çok araştırdık tabii. Haberler de yaptık Fotomaç'ta. Okan Hoca şunu söylüyor. E, kiralık gidecekse e, ben takımda tutmak isterim. Şayet e, zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama olursa ona varım. Galatasaray'ın hedefi şu: Atalanta ya da Fiorentina, ki Atalanta bayağı e, ilgili. Zorunlu satın alma opsiyonuna da hayır dememiş. Galatasaray'ın hedefi yirmi beş milyon euro bir zorunlu satın alma. Önce kiralama, sezon sonunda e, yirmi beş milyon euroya o kulübe geçmesi için zorunlu satın alma opsiyonunu o maddeyi koydurmak istiyor. Amaç o. Eğer olmazsa kiralık vermeyelim, bizde oynasın, ben kullanırım demiş Okan Buruk. Atalanta, yani Fiorentina da ilgili ama Atalanta teklifini zorunlu satın alma opsiyonlu bir teklif sunmuş. Ama hani yirmi beş milyon euroya çıkar mı onu bilmiyoruz. Belki on milyon euro, belki on beş milyon euro. Hani ama o maddeyi koyduracaklar. Ben sanki Atalanta'ya gidecek gibi görüyorum. Fiorentina'nın tabii ki orada bir rekabet olursa Fiorentina'da daha fazlasını verir mi bilmiyorum ama e, Okan Hoca dediğim gibi kulüp para kazanacaksa gitsin, yoksa hani kiralıksa bizde kalsın, biz kullanırız demiş. Öyle bir rapor vermiş.
Zaniolo'ya sence Galatasaray'ın ihtiyacı var mı? Bir, ikincisi onu nasıl görüyorsun bir futbolcu olarak?
Yani Zaniolo biraz ortada, yani zaten biliyorsun çok mevkide oynadı. on numarada oynadı zamanında.
Hı hı.
Orada denendi. İkinci santrafor, kenar, birçok yerde oynadı ama yani tam e, neresi et mi balık mı belli değil diye bir tabir vardır ya.
Evet.
Biraz o şekilde. Bir de maç seçen bir oyuncu. Ya bu arada şunu söyleyelim. Ya çok zaten ilk Roma'da çıktığında falan çok büyük potansiyel yani.
Evet.
Ya bir Totti olmasa da Totti'nin bir tık altı bekleniyordu ya.
İki kere çapraz bağları koptu.
Evet.
Ve haliyle o çevikliğini vesaire biraz yitirdi.
İşte o çok. Tabii.
Tabii e, o çok ağır bir sakatlık. İyi futbol hayatına devam ediyor. E, dolayısıyla bu anlamda baktığınızda e, yani o kadar da büyük düşüş yaşamamış yani o çapraza rağmen yine e, tabii belli bir seviyenin tabii.
Evet. Belli bir seviyenin oyuncusu. İtalya milli takımının havuzunda olan bir oyuncu. Sakat olduğu için yok bu turnuvada ama.
E, kesinlikle baktığında yani Zaniolo'nun e, Galatasaray'da çok iyi performansları vardı. Mesela Fenerbahçe maçı inanılmaz bir performanstı. E, bir iki maç daha vardı da şu an ezberimde yok. E, baktığında oldukça burada e, kısım kısım oynadı ama tabii insanlar, taraftarlar haklı olarak veya hocalar daha devamlı olan bir oyuncu istiyorlar.
E, Kerem. Zaniolo'nun böyle bir problemi var.
Bir sezonda kaç maç oynadığına bakıyorlar özellikle de.
Yani tabii kaç dakika oynadı bir de.
otuz, otuz maçın üzeri genelde kriter artık.
Bir de hani oynadı da otuz maçta mesela ne, ne kadar iyi oynadı otuz maçta yani.
Ona da bakıyorlar tabii ki.
Heh. Yani otuz maçta otuz maçın ne kadarında ne oynadı?
Mevkisine göre bakıyorlar.
Yani mesela otuz maç, otuz beş maç, tabii maç sayısı önemlidir. Ama maçın içerisinde mesela Zaniolo örnek veriyorum. Yani bu süreklilik denen bir şey var. on maçta iyi oynuyorsa o, yani yüzde otuz üçünde iyi oynuyorsa sadece, ki biraz öyle bir oyuncu Zaniolo. Öyle bir problemi var açıkçası. Yani Galatasaray'ın işine yarar mı? Yani şimdi Okan Hoca ben benim işime yarar demiş. Yani e, Zeki Uzundurukan'ın e, hani e, açıklaması e, paralelinde eğer e, isterse heh, Okan Hoca'nın tabii e, o anlamda e, ben yararlanırım diyorsa zaten hani hocanın sisteminde yararlanacağım dedikten sonra ben üstüne çok fazla bir şey söylemem.
Okan Hoca öyle konuşmuş.
Mutlaka değerlendireceğim. Bir de oyunculardan da maksimum verimi alıyor hoca. Yani Zaniolo Türkiye Ligi'nde yine her türlü iş yapar Kerem.
Yapar hocam.
Her türlü bak derbilerde çıkar. Bir şey söyleyeyim sana, bir, bir iki derbi alır. Hı hı. Alabilir yani Zaniolo. Sen de çok iyi biliyorsun.
İyi bir kamp geçirirse
Alır alır yani fizik gücü çok yüksek bir oyuncu. Hem tekniği var, şutu var, fiziği var, süratlenebiliyor. Yani Türkiye Ligi ise durum. Ama ben burada her zaman şuna bakarım tabii. Ne kadar maaş veriyorsun?
tabii.
Satınca hangi maaştan kurtuluyorsun? Ne kadar para kazanıyorsun? Ve yerine hangi oyuncuyu hangi bütçeyle koyuyorsun?
Daha bonservisini de alamadılar hocam. İkinci yıl bitiyor. Üç yıl daha bonservis ücretini ödeyecekler. Taksitler halinde.
Heh.
Beş yılda bitirecekti.
Bunu konuşmak lazım. Dolayısıyla aslında en güzel açıklama Okan Hoca yapmış zaten. Ya gidiyorsa demiş e, gitsin.
Tabii.
Bence e, çok doğru bir açıklama.
Bakalım Zaniolo'yla ilgili durumlar nasıl gelişecek Galatasaray'da, hep birlikte bunu takip ediyor olacağız. Zeki Uzundurukan, Galatasaray sizin duyduğunuz, ilgilendiği oyuncularla alakalı bir fikriniz var mı?
Sağ bek.
Sağ bek, evet, hoca zaten çok istiyor.
Sağ bek. üç Temmuz kampa sağ beki istiyorum diye on gün önce bir açıklaması vardı. Ee, işte Bissaka'yla Manchester United'da Bissaka'yla ilgili pazarlıkları var. Asinyon geçen Ocak ayında biliyorsun ara transfer döneminde tam gelecek derken işte oradan Rennes'e gitmişti. Sonra Burnley'e kiralandı. Şimdi döndü. Asıl hedef Bissaka ama o olmazsa Asinon'u transfer edecekler. Öyle görünüyor. Asinyon da artık yani gelmek istiyormuş ama daha iyisi hocaya göre Bissaka. Onunla ilgili de Manchester United'la görüşmeleri sürüyor. Sanki ilk hani Batshuayi'den sonra gelecek olan e, bu iki oyuncudan biri. Çünkü yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu da açıklama yaptı. Sağ bek için hem Bissaka ile hem de Asinon'la görüşüyoruz diye. Kulüpleriyle görüşüyoruz, oyuncularla görüşüyoruz diye. Bu iki oyuncudan biri kampa dahil olacak herhalde, öyle görünüyor. Ee, Avusturya kampıydı galiba. Avusturya kampına ben dahil olacağını düşünüyorum.
E diğer taraftan tabii ki orta saha, Torreira'nın yanına <laughs> oyuncu. Sonra hani olursa işte Oğuz Aydın'ı da bu arada transfer edecekler. yüzde seksen bitmiş Oğuz Aydın. Onu da biraz sonra konuşuruz.
Büyük ölçüde olur mu diyorsunuz?
Ha, nasıl olacak? O olmak üzere, öyle söyleyeyim.
E, bek konusunda Burak Kural'ın yorumunu aldıktan sonra Oğuz Aydın'la ilgili evet. Zeki Uzundurukan'a yine döneceğim. Galatasaray'da sol bekte evet. Derrick Köhn var. Hücumcu bir profil. Sağ bek için acaba nasıl bir isim tercih edilmeli Burak Kural? Çünkü Assignon ve Wan-Bissaka'nın adının geçtiğini söylüyor Zeki Uzundurukan.
Evet.
Biri Assignon biraz daha hücumcu, biraz daha ayağı temiz ikiye birler yapabilen bir profil. Diğeri çok güçlü ve hızlı, savunma yönü daha baskın bir profil. Doğru profil hangisi?
Ya açıkçası burada şu var. Şimdi mesela e, baktığınızda Galatasaray'ın, şimdi eğer konu Wan-Bissaka ise, Wan-Bissaka bir ara sen Premier Ligi benden daha iyi takip ediyorsun ama Tackling'de falan kafadaydı herhalde değil mi?
Tabii.
Temiz top kazanmada faulsüz.
Doğru.
Çok iyi bir savunmacı bek açıkçası. Bir de çok kuvvetli, atletik, süratli. Ama tabii üçüncü bölge
Mental oyunu zayıf. Üçüncü bölgede zayıf.
üçüncü bölgede o bitirişi. Evet. O konuların adamı değil. Ee, ama şunu da söylemek lazım. Ee, giden oyuncu Boye. Boye çok mu üçüncü bölgenin adamıydı?
Boye ilk yetmiş metrede çok iyiydi. Son otuz metrede yoktu.
Dolayısıyla o Bayern Münih'e transfer yaptı. Dolayısıyla Wan-Bissaka yani alınabilecek en iyi oyunculardan bir tanesi bizim ligimize. Alınabilecek oyunculardan biri. Köhn zaten çok ciddi derecede e, hücumcu. Onun savunma tarafları sıkıntılı ama hücumu e, bilmiyorum. E, ben yine lafımın arkasındayım. Son yıllarda, çok uzun yıllardır gelen en iyi hücumcu beklerden bir tanesi, yabancı beklerden bir tanesi Köhn. Sadece çabukluğu değil, tekniği, o ayak çabukluğu, dar alandaki tabii etkinliği.
Şutörlüğü, pasörlüğü, evet.
Mesela Icardi'ye ters ayakla yaptığı orta, Icardi'nin tekte vurduğu kafa golü son şampiyonu Konya maçında mesela ters ayakla.
Evet.
Çok etkili bir oyuncu. Onu da yerden yere vurduk bu arada yani, yani kamuoyu olarak diyorum.
Evet. Son.
Biz yani evet.
Özellikle Fenerbahçe, buradaki Fenerbahçe derbisinde.
Sürekli yani biz akılda kalanlara göre yorum yapıyor, yapılıyor ama orada saygı duyuyorum herkesin yorumuna da. Yanlış anlaşılmasın. Ben naçizane kendi fikrimi paylaşıyorum. Dolayısıyla Wan-Bissaka tarafı, Assignon'u Wan-Bissaka kadar bilmiyorum Kerem. Hı hı. O kadar yani derinlemesine analiz yapacak kadar ama yani Wan-Bissaka'nın özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Köln'ün de çok ileri çıktığı zamanlar zaman zaman üçlemeye geriye, İtalya'nın zamanında Mancini ile yaptığı Spinazzola çıktığında gibi savunmayı güvene alma anlamında. E, ligde ise her türlü çok ciddi e, fark oluşturacağını düşünüyorum Wan-Bissaka'nın.